Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün babam Ramazan Güler'le Karagümrük Galatasaray maçını izliyoruz.
Ligde kalma mücadelesi, şampiyonluk yarışı.
Maç başlamak üzere. Ne diyorsun baba?
Her şey var.
Vallahi yeneceğiz onları. Hiç çaresi yok yani.
Artık hikayenin son bölümü Süper Lig'de
Hani üç dört atmamız lazım onlara.
Galatasaray bugün kazanırsa çok büyük
yaşanıyor.
Kazanırsa
avantaj yapıyor. Fenerbahçe maçı da başlıyor.
Heyecan, vedalar, kutlamalar,
aynı saatte oynuyorlar.
Evet, bakalım.
aksiyon dolu bir
İnşallah güzel maç olur.
Evet.
hafta.
Fener'de inşallah bir beraberlik ya da bir mağlup olur da
Müthiş bir heyecan fırtınası
Bakalım.
aklı başına gelir yani.
her anı, her dakikası aksiyon
Bakalım. Biz kendi işimize bakalım.
Evet.
dolu.
Maç başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Her şey hazır. İşaret dakikaya girilirken
Yok, offside yok.
Değil ya. Bak
savunma
O Nelson
Nelson
arkasına derin
bozuyor.
bozmuş.
pas. İşte Karagümrük'ün gole yaklaştıran Marcao'yla
Muslera da sakatlanıyor da.
Of.
Nelson Muslera
Oo, çarpıştı.
Ayağa kaymış herifin.
Ayağa kaymış ya.
pas yerden Roten'den buradan Demirbay,
Of.
At buraya.
Kerem, Dries Mertens, Mertens yerden Mauro Icardi İçerideydi Barış Alper.
Barış be, ne Mauro.
<laughs> Şaşırdım.
Ben adamı koşudan tanıdım, sen tanıyamadın be.
Kaleye vurmayı tercih etti. Sonuç alamadı. Bıraktı Torreira'ya, pas sağda.
Atacağın topa senin be Abdülkerim. Ne yapıyorsunuz ya?
Roten geldi.
İki saat adam oyalıyor orada ya.
Karagümrük Marcao'yla geliyor. Kerem Demirbay.
Yok iki saat dönüyorsun be.
Adam Apo'dan kaç defa istedi ya.
He.
Müsaitken atsana kardeşim. Ya şu basit oynama olayı yok bizde, biliyor musun?
Kerem kendi gitti. Ceza sahasına ayakta kaldı. Derrick Köhn yaptı ortayı. İçeri doğru kafa dışarıya.
Yok.
Hakim Ziyech geldi.
Korner.
Savunmanın müdahalesi geldi. Levent Ziyech'in yanında son.
Bunu Fenerbahçe aldı.
Hakim Ziyech. Ziyech bıraktı Kerem'e. Kerem'den pas.
Ya Kerem sen ne yapıyorsun ya?
Araya giriyor savunma. Kourbelis oradaydı.
Kızarttı ortalığı.
Valentin Eysseric, Marcao. Can süratlendi. Derrick Köhn can eşleşmesi. Top oyun alanındaydı. Ancak karşılaşmanın hakemi Volkan Bayarslan orada düdüğünü çalmıştı.
Kerem tam kıllattı adam, ne güzel top attı. Sol tarafa atsa var ya pozisyon yapacağız ha. Böyle dokunuyor.
Hakim Ziyech bıraktı Icardi. Ziyech çalım denedi geçti. Ziyech şimdi yerde kaldı.
Faul lan bu.
Yatarak müdahale geldi. Top Karagümrük'te.
Şuraya bir atabilse ara Barış gidecek be.
Tamam ya.
Roten bırakmamıştı. Nazım. Valentin Eysseric. O bölgede Roten. Ev sahibi kullandı. Marcao'ya doğru. Marcao. Nelson arkasına döndü Marcao. Marcao yerde. Boşta kaldı şimdi. Ev sahibi yükleniyor Mendes. Vay Mendes. Mendes çevirdi Muslera.
Hadi be kardeşim.
Vay Mendes'e tehlikeli geldi Karagümrük Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Lucas Torreira. İyi döndü Torreira.
Koy kafayı.
Dries Mertens ortayı yaptı. Marka savunmasına yardımcı Kerem Demirbay.
Abi bir tane kaleyi tutmuyor.
Out.
Bu nasıl iş ya?
Ceza sahası dışından seken toplar sonrasında yeni bir deneme. Yine uzaktan bu kez Kerem Demirbay. Mertens bırakmadı. Lucas Torreira. Hakim Ziyech merkezde ortada.
Ah be oğlum be.
Pas geçmiyor. Barış Alper Yılmaz'a.
Böyle pas ortası yaparsan adamlar tık tık oynarlar.
Federico Ceccherini. Sirigu. Koray. Koray Günter. Can. Nazım hücum. Mertens çok klas döndü.
Hadi biz koy oradan be. Koy oradan.
Dries Mertens bıraktı. Şut! Dışarı gitti top.
Ay.
Hakim Ziyech sağ ayağıyla.
Oy.
Sağ ayağına geldi adam. Sağ ayak yok bende.
Her zaman solunu kullanan, muhteşem goller atan Ziyech bu kez sağ ayağıyla.
Attı dedim ha. Kaleci de öyle kaldı ya, attı dedim ha. Of
Top böyle döndü,
Köşeyi
of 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 of.
köşeye gitti.
bulsa gitti. Kayıt
Ryan Mendes. Nelson önünde. Ryan Mendes, Ryan Mendes, Ryan Mendes.
İyi oldu abi.
Karagümrük bir sıfır önde. Gol Ryan Mendes.
İyi oldu abi. Bunu, bu belliydi zaten gol yiyeceğimiz.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda hızlı hücumda Ryan Mendes gol attı. Karagümrük bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Karagümrük taraftarları seviniyor Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Abi çok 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 kopuk ya.
Gol Ryan.
Hani bam bam gitmekten ziyade en kötü yenilmemen lazım yani.
Takımlarını desteklemek için geldi Atatürk Olimpiyat Stadyumuna.
yok yani nerede o geçen haftaki yaptığın top?
yirmi beş yirmi altı bin civarında bir taraftar var.
Burada
He. Burada bugün yenilmemen lazım senin.
İşte Galatasaray Yedek Kulübesi güneş etkisini kaybettikten sonra olimpiyat soğuğu diye bir soğuk geldi. Gönderdi. Mertens bıraktı. Ziyech!
Tüh ulan be!
Dışarı yolladı Hakim Ziyech. kırk dördüncü dakika dolmak üzereyken Hakim Ziyech çıkarken yapılan hatayı,
Ziyech gibi adam bu kadar rahat pozisyon ya. Sol ayak bir de sol ayak ha.
Nasıl kaçtı ya?
Ceccherini'nin hatasını burada değerlendirdi. Topu aldı. Atağı başlattı. Devam etti. Gol için gitti. Ancak sonuç alamadı.
Oy.
Hakim Ziyech. Icardi. Ziyech. Rakibini aldı, aradan bıraktı.
Yap şovunu.
Mertens döndü.
Sen atarsın lan.
Mertens orta kafa.
Gol! Gol!
Barış Alper! Böyle geçiririz işte.
Gol be!
Böyle geçiririz işte lan bu be.
Aa, son dakika işte. Ya adam olun be.
Aslanım benim be.
Yırtın lan bunları.
Gol be!
Annesinin şeyini koymuş. Helal olsun sana koçum benim.
Barış Alper Anneler gününde bu gol senin diyor.
Yırt onu yırt yırt. Aman be. Ne yükseldi be.
Ee,
Aferin oğlum sana be.
Annesini unutmuyor.
Bu işte lan bu.
Ailesini unutmuyor.
Baba anneler günü annesinin fotoğrafını çıkardı.
Galatasaray beraberliği yakalıyor.
ee,
Bu ya.
bak.
Mertens sene kesti be.
Sezon başında takımın
Baba bir şey diyeceğim.
Bu
Mert
jokeriydi.
kale, kaleci kurtarıyormuş az daha.
Kara aslanından biri oldu.
Baksana tokatlamış onu.
Attığı gollerle.
Hayır abicim sen bunları yapsan zaten yenersin bu takımı ya.
Sağda solda, kale önünde her yerde
Bu takımda bir şey yok ki abi.
dede şans yok kurtaramaz baksana Torreira'ya.
Barış Alper Yılmaz. Skor bir bir.
Çok iyi vurmuş ya. Ben sana bir söyleyeyim mi?
Dibe girmiş zaten.
Bitmeden, ilk yarı bitmeden atmamız harika oldu biliyor musun?
Yeni attı golünü.
Atmamız iyi oldu.
Fenerler şimdi öyle oldu.
Abi çok iyi oldu. Ya bas. Hadi lan! Basın şunlara!
Yırtın lan bunları.
Baksana biz nasıl basıyor şimdi.
He. Kağıt gibi yırtın cart diye. Hadi ıskala iki.
Gaza geldik hemen.
Ya biraz oynasın takım ya.
Anneler bir top dışarıya.
Galatasaray'da en güzel falsoyu verenler Mertens Hakim Ziyech.
Karagümrük bir, Galatasaray bir. İlk yarı skoru Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Bak topu vermiyor şimdi.
Kıran kırana bir maç. Kritik haftada.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıda başladı. Baba senin skor tahminin neydi? Ben yoktum.
Vallahi bilmiyorum da ben ilk yarı üç sıfır falan diyordum.
Valentin Eysseric.
Ben
Ama
Eysseric köşe vuruşunu kullandı.
ben ikinci yarı bittikten sonra üç bir dedim.
ee, vallahi bilmiyorum ama Galatasaray böyle oynarsa yani gol de yer burada, kazanamaz da yani.
Şu anda Volkan Bayarslan Galatasaray. Pozisyon bu Muslera dokundu ama daha öncesinde faul var.
Biraz biraz daha etkili olmamız lazım. Bir de topçuları çok istekli görmüyorum ben.
Yok yok.
Çok sakin oynuyorlar. E şey de kapanmış zaten.
Ryan Mendes bir sıfır.
Karagümrük kapanmış.
Barış Alper Yılmaz.
Sen de çok keyifli, istekli olmazsan öyle adamlar memnun zaten halinden.
Birlik. Mertens işte son gidiyor.
Bir de sana bir tane de gol buldular. Arkaya bir topla. Dikkat etmemiz lazım.
Senin skor tahminin neydi de?
Barış Alper'le topu buluşturdu.
Ben kaç demiştim ya?
Ve ardından golü attırdı.
Ben üç bir dedim.
Ben işimize bakalım yani.
Ryan Mendes. Çok kalabalık ceza sahası, Mertens'e pas.
Kes lan.
Mertens orta yaptı. Barış Alper sekti. Derrick Köhn.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Of.
Bıraktı Mertens.
Ulan Kön bir tane oturtur kapat şöyle mis gibi ya.
Mertens niye bıraktı acaba?
Offside'da.
Kerem'e gelmedi Ziyech. Bir kez daha Kerem oynadı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Kaleci Salvatore Sirigu.
Oo.
Köşe vuruşunu Ziyech.
Bunların kaçı kaç yaşında ya?
Yaşlı.
Ziyech köşe vuruşunu kullandı. Savunma karşıladı. Kerem
Kerem vur lan oradan.
Hadi be Kerem be, bir, bir füze çıkarttır oradan be.
kontrol. Ceza sahasına gönderdi.
Aha.
Barış Alper yükseldi. Şimdi şut yanı.
Yanın ya.
Oo.
Hakim Ziyech.
Ne top yaladı geçti yandan be.
Gelişine dışarıya. İşte az önceki hücumlar arka arkaya. Seken top Kerem Demirbay. Barış Alper zorladı. Ziyech.
Ya bir ayağına otursa var ya.
Sen
Güzel oturmamış ayağına var ya.
Bir ayağına otursa doksana vuracak topu hemen.
Ziyech şöyle uzaktan çözsün bir tane. Icardi yok ya. Icardi biraz top atın kardeşim ya.
Icardi nerede?
top, top atmıyorlar ki adama.
Top atın biraz şu adama ya. Oynasın biraz ya.
Orada Barış Alper. Valentin taç atışıyla oyun devam edecek.
Faul ulan Barış Alper'e. Adam önüne geçiyor, faul ya pozisyon. Bak faul diyor diyor bak.
Pozisyon sonrası
Adam önüne geçiyor, düşürüyor adamı, faul vermiyor ya. Taç veriyor ya.
hakemini göstererek Volkan Bayarslan'a seslendi.
Ulan sen böyle pozisyonda nerede çalıyorsun ya kardeşim, burada şimdi bunları göstermiyorsun.
Ryan Mendes bu dakikalarda arkasında çapraz koşular gerçekleştiriyor.
Adama bak ya. Nereden baksa bize faul çalmayacak ya herif.
Eysseric, Can Keleş, Doğru gönderdi Nelson, kafayla içeri doğru
Çok kesti ya.
Koydu.
kafa.
Aa.
Aa.
Bir köşe vuruşu daha sürüyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper gitti. Kendi gitti.
Hadi.
Oha.
Ceza sahası Barış Alper içeri çevirdi.
E faul hocam.
Gol pozisyonu gol!
Gol be!
Gol!
Mertens! Oh! <laughs> Mertens!
<laughs>
Böyle geçirirler. Yırt onu yırt yırt.
Böyle yırt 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 onu yırt yırt.
Yırt onu cart yırt cart yırt. <laughs> Mertens! Ulan Barış Alper ne götürdü be?
Oo. Ee,
Baba.
Geldi. Çok hızlı geldi.
Ulan Barış Alper ne götürdü be?
ee, hadi bakalım şimdi Karagümrük.
Helal olsun. Ulan bu ne? Bu işte ya. Bunu istiyoruz ya.
Ee, Karagümrük şimdi kapan bakalım.
He.
Aa, üstüne battaniye attılar Mertens'in.
Türkiye Stadyumunda işliyor.
Nasıl akıllı tık?
Öyle oğlum, tık dokanacağına buz kesti ortalık.
Barış Alper, Barış
Dedi gol attı yedek kulübesine üstüne üstüne battaniye attılar.
Dur bakalım.
Baksana bak bak nasıl gidiyor bak.
Su aygırı gibi.
Bak bak.
Hemen önüne geçiverdi.
Barış Alper Yılmaz müthiş bir enerji.
Adam işte böyle ya.
Son anda dokunmuş ha.
Ve Dries Mertens.
Vallahi.
Dokunamasa var ya.
Doğru zamanda yine doğru yerde Mertens.
Ya kolay, e, baksana.
Tam çizgide.
Kolay değil o topu öyle vurmak ha bir de.
Atılan son on dört golde payı var Mertens'in.
Top çıkmak üzere.
Ne oldu Karagümrük?
Sen sol sol solla solla vurmuyor, sağ ayakla, sağ ayağın dışı.
Baba.
Lay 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 lay.
O
Acim bom bom. Ya.
Bıraktı. Şimdi şut dışarıya Rotten. Rotten.
Baba. Sonunda.
Karagümrük savunması. Dries Mertens.
Yapma.
Önüne bak lan.
Kaybetti topu Mertens. Mertens.
Oha.
Babaanne.
Dirsek attı lan.
Kepçeler.
Vermedi gene, görüyor musun?
Şimdi Valentine Eysseric.
Yok vermiyor ya.
Güven geliyor.
Orada onlar ufak bir şey olsa verecek hemen ha.
Güven Yalçın.
Dur.
Levent Mercan. Levent.
Sağdan ikinci.
Kalabalık geldi Karagümrük. üç oyuncu içerideydi. Şimdi ceza sahasına. Marcao döndü. Marcao!
Tüh!
Marcao!
Al adamı vallahi.
Karagümrük golü buluyor Marcao'yla. Marcao döndü. Golü buldu. Son anlarda seksen üçte skor iki iki oldu.
Şuraya ya adamı adamı tutamadılar oradan ya.
Marcao! Gol düellosu var İstanbul'da.
Abi şu dakikada şu golü yemeyeceksin ya.
Skor iki iki. Gol Marcao.
Gol mü yedik ya?
Karagümrük'ün dev golcüsü golü attı.
iki iki oldu.
E faul bu.
Vermiyor işte, bize vermiyor.
Mertens Lasagna eşleşmesi sonrasında yaşananlar
Bize vermiyor.
ve ardından gelen Marcao.
Baksana adam bir göt koydu şeye.
He.
Bak bak şimdi bak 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 bak. Bak nasıl bu bozdu görüyor musun adamı?
Böyle döndü Marcao. Marcao. Berkan. Pas Mertens'e. Ondan Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz. Dries Mertens. Barış Alper koştu.
Hadi oğlum.
Geldi. Çevirdi. Mauro Icardi topu bıraktı. Kerem savunma.
Kim o Berkan?
Koy be.
Berkan. Berkan.
Gol!
Gol!
Vur davulcu.
<laughs> Yerleştir!
Çal çal çal.
Tolunay ne oldu Tolunay?
Yırt onu, yırt onu.
Tolunay ne oldu Tolunay?
Aa, Tunay.
<laughs> Böyle geçiririz işte boruyu.
Aa, Tunay, yırtarlar oğlum.
Böyle yırtarız boruyu.
Yırt onu, yırt, yırt.
He, çak! He.
Tamam.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Mertens'in pasında Barış Alper Icardi topukla, Kerem savunma, Berkan sol ayakla.
Ulan helal olsun sana be.
Allah'tan güzel vurdu ha.
Aa, kaleci nasıl yedi onu? Tam ortaya geldi ha. Topu mu göremedi? Bak görememiş topu.
Göremedi.
Müthiş bir maç sonu bölümü.
Göremedi.
Arka arkaya goller.
Ara, top, bak top aradan gitmiş be.
Müthiş bir tempo.
Yoksa kaleci onu
Oy.
Trendyol Süper Lig'de hafızalardan çıkmayacak bir bölümde
oh be, rahatladık. Vay be. Ulan dedim gidiyor.
üzüntüler Berkan'ın
Tabii canım, strese sokuyor bizi ya.
Can içeride.
Heh, bak. Hemen verdi onları, görüyor musun?
Bu nedir ya böyle?
Karagümrük kullanacak yine
Adam nasıl bize köstek koymak için var ya.
Ya tabii canım, bakıyor ki bir beraberlik çıksın diye ya.
Wilson kafayla karşıladı. Marcao. Marcao. Nelson bırakmadı Oliveira'ya.
Hadi oğlum hadi bu adamı şey yaptırmayın ya.
Kerem. Maç bitti.
Haydi hayırlı tıraşlar. He, hadi güle güle.
Tolunay, Urma, Süleyman Urma, hadi bakalım oğlum.
Hadi vurma, bur, burma burma gidin bakalım hadi.
Gidin gidin semtinizde oynayın siz. Ee, yırttık.
Ee,
Galatasaray kazandı.
Vallahi.
zaten o düş, düşeceğini bildiği için o futbolcuyu Fener'e sattı herhalde.
Koysan alır derler ya, Real Madrid hesabı.
Ee, evet.
Türkiye'nin de Madrid'i biziz.
Şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın hanesinde.
Barış Alper'e bak, bir gol bir asist.
Evet arkadaşlar.
on maç, on ayrı nokta.
Başka bir maçta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kanalımızı beğenin, like atın, yorum yapın.
Ee, bol bol yorum.
Takip edin, abone olun.
Kuşlar, kuşlar yorum yapın.
Kuşlar yorum yapın.
Hani size yine buradan malzeme çıkmadı.
Ee, şey yazın, cik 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 yazın.
Ee, biz anlarız.
Ha, biz anlarız.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın.